SMA tip 1 hastası Nevşehirli Yusuf Eren için zaman daralıyor. Ailesi ve gönüllüler minik Yusuf Eren'i bir an önce sağlığına kavuşturacak ilaç için gece gündüz çalışıyor. Nevşehirli SMA tip 1 hastası Yusuf Eren Gostak'ın yaşama tutunabilmesi için gerekli Zolgensma ilacını alması gerekiyor. Fiyatı 2 milyon dolar civarında olan ve yurt dışında uygulanan bu tedavi yöntemi için Gostak ailesi başta olmak üzere onlarca gönüllü canla başla çalışıyorlar. İlaç için gerekli paranın %76'sı tamamlanmışken baba Yüksel Gostak ve halası Hatice Gostak Ekici zamanın azaldığına dikkat çekti. Gostak ailesi bir an önce kalan paranın toplanmasının Yusuf Eren'in sağlık durumu açısından önemli olduğunu söyledi.
İsmim Yüksel Gostak, Yusuf Eren'in babasıyım. Nevşehir'de ikamet ediyoruz. Ürgüp'te 112'de ambulans şoförü olarak görev yapıyorum. Gördüğünüz gibi standlarda oğlumuz için, şifası için hala toplamaya devam ediyoruz. Yine şükürler olsun şu anda %76'lara geldik. Ama tabii ki hani bu çocuklarda vakit yok. Yani bu saatten sonra daha hızlı olmamız lazım ki geriye dönüşü olmayan, telafisi olmayan çocukta zarar bırakmaması için bir an önce bu paranın toplanması lazım. Burada tabii bizleri duyan hayırseverlerin herkesine seslenmek istiyoruz. En kısa zamanda, ama en kısa zamanda bu işi bitirmemiz lazım. Hani okyanusu geçtik, gölde boğulmak istemiyoruz. 25 milyon lirayı aşkın bir para aynen bu şekilde toplandı. 8 milyon lira, 8,5 milyon lira gibi bir açığımız var. Bir an önce toplanması lazım, bitirmemiz lazım. Bizler mücadele ediyoruz. Sefer bizden diyoruz. Zafer Allah'tan. Allah hayırseverlerin kalplerine o ilhamı ulaştırsın ki bir an önce bitirelim diyoruz. Tabii burada hani zaman az. Ramazan'da fitreyle, zekatla diyoruz ama o zamana kalmamayı temenni ediyoruz. Çünkü hani anlık mesele bu çocuklarda kas hastalığı olduğu için 2 dakika sonrasını kestiremiyoruz.
Ben halasıyım. Nevşehir 112 personeliyim. Ben Hatice. Yusuf Eren'in kampanyası çok şükür şu an itibariyle %76 oldu. Dün yeni yüzdeliğimiz açıklandı. Tabii ki ülkemiz olarak yaşanan bu ağır imtihandan geçiyoruz. Deprem nedeniyle çok büyük bir durgunluk yaşadık. Ama bu evlatlarımızın da kaybedecek vakti olmadığı için bizler burada sahada 7/24 çalışmalara devam ediyoruz. Akşam yayınlarda. İnşallah hep beraber kurtaracağız. 13 aylık oldu Yusuf Eren. Kaybedecek kesinlikle vakti kalmadı. Şu an nefes darlıkları başladı. Boğazı delinmesin istiyoruz. Sağlıkçı olarak bu sefer kendi evladımıza yetişelim istiyoruz.
Evladımızın bekleyecek vakti yok. Zamanı dar. Sadece şu an 8100 kişinin 1000 lirasına ihtiyacımız var ya da 80.000 kişinin 100 TL'sine ihtiyacımız var. Nevşehir olarak gerçekten bu deprem anında tek yürek olmayı, yardımlaşmayı çok iyi bir örnek olarak gösterdik. İnşallah bu evladımızın da göz göre göre ölmesine müsaade etmezler, elinden tutarlar. Yeter ki vaktinde gönderelim. Yüzünün gülmesi eksik olmasın. İnanın şu an yetişmemiz çok zor. Yani bizler başka elimizden hiçbir şey gelmiyor. 7/24 statlardayız, akşam yayınlardayız. Başka çaremiz kalmadı. Bu dönemde ne yaptık? Bizler de deprem bölgesinde gönüllülerimizin çoğu hayat kurtarmaya gitti. Bizler burada kermes ürünlerimizi bağışladık. Buraya gelen depremzedelere elimizden geleni yapıyoruz. Ama lütfen bu evladımızın da kaybedecek vakti kalmadı. Bir an önce kurtaralım istiyoruz. Bu Nevşehir'in imtihanı artık. Sadece bizim evladımız olmaktan çıktı Nevşehir'in imtihanı. İnşallah göz göre göre evladımızın ölmesine müsaade etmezler. Lütfen yarına bırakmayın. 3 aylardayız. Gönül sadakanız, fitreniz, zekatınız bir evladın hayatını kurtarsın diyorum ben. Herkesi bugün birlik beraberliğe davet ediyorum. Sadece Yusuf Eren yaşasın, ölmesin. Hep beraber bir canı kurtaralım inşallah.